يوم الفراق، يوم الفراق، يوم الفراق بكى الصحاب وسال دمع الشوق خضب
Bizler Irak Bağdat Rusafa cezaevinde tutuklu bulunan mağdur kadınlarız. Yetkililere sesleniyoruz. Biz adaletsizce yargılanarak 6 yıldır idam ve müebbet cezasıyla hiçbir delil olmaksızın tutuklanan mazlum anneleriz. Bizler vatanlarımıza geri dönmek, evlatlarımıza kavuşmak amaçlı 24 Nisan 2023 tarihi itibariyle açlık grevine başlamış bulunmaktayız.
Bizler Irak, Bağdat, Rusafa 6B cezaevinde suçsuz yere müebbet hükmü verilen ve 6 yıldır zor şartlar altında hapis yatan masum ev hanımlarıyız. Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri ve tüm dünyaya sesleniyoruz. 6 yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nin bizi alacağına inanarak bekledik. Biz hiçbir suça karışmamış, üzerinde hiçbir delil olmayan masum ev hanımlarıyız. 4 senedir çocuklarımızdan ayrıyız. Biz de normal bir anne gibi evlatlarımızı büyütmek istiyoruz. Çocuklarımızın ve bizim psikolojimiz iyi değil ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bize yönelik hiçbir çalışması olmadığını görmekteyiz. Bunun sonucu olarak 24 Nisan 2023 tarihinde açlık grevine başladığımızı ve somut bir sonuç elde edene kadar devam edeceğimizi ilan ediyoruz. Bizleri yetkili kalbiyle değil, anne baba olarak tüm kalbinizle anlamanızı istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz Rusafa'da 6 yıldır yaşayan yaşlı kadınlarız. Ben 73 yaşındayım. Bu kardeşim de 70 yaşında. Burada nice öyle yaşlı insanlar var. Bakımsız, doktor görmüyor, tedavi görmeyen kadınlar var. Sesimizi duyurmak istedik. Açlık grevine başladık. Sesimizi duyurmak için de elimizden geleni yapacağız. Çocuklarımızı özledik, torunlarımızı özledik. Çocuklarımıza kavuşmak istiyoruz. Yıllardır onlara hasretiz, göremiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz Bağdat Rusafa B6. Kısım Soyfar Ecnebiyat Hapishanesi'nde 6 yıldır haksızlığa uğrayarak zulüm altında bulunan suçsuz kadınlarız. Yıllardır çektiğimiz işkence ve zulme artık dayanamıyoruz ve buna bir son vermek için bütün Rusafa kadın mahkumları olarak açlık grevine girmiş bulunmaktayız.
Unutulmuş biz kadınların tek isteği evlatlarımıza ve özgürlüğümüze kavuşmaktır. Ayrıca çocuklarımızın gözyaşlarının durmasını istiyoruz. Artık takatimiz kalmadı ve bir an önce bu zulmün bitmesini istiyoruz. Bu grevden istediğimiz somut bir sonucu alıncaya dek başımıza gelebilecek bütün zararın sorumluluğunu Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olduğunu da belirtiyoruz.
يوم الفراق، يوم الفراق، يوم الفراق بكى الصحاب وسال دمع الشوق خضب وجنتي، ومضى الرفاق، ومضى الرفاق، ومضى الرفاق وخلفوا من بعدهم ألم يمزق مهجتي.
هم إخوة، هم إخوة، هم إخوة قد أورثوا العزة ولم يرضوا بعيش مذلتي.